Ali Kayacan kardeşim, 41. doğum gününü yürekten kutluyorum. Bodrum'a selamlar. Görüşmek üzere.
Ali evlat, doğum günün kutlu olsun. Mutlu yılların olsun hep. Selamlar.
Doğum günün kutlu olsun. Her şey gönlünce olsun. Çok güzel bir yıl ve yaş geçir inşallah.
Sevgili Ali Beyciğim, mutlu yıllar diliyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Delikanlı arkadaşım benim, yiğit arkadaşım, mert arkadaşım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Sevdiklerinle birlikte çok ama çok uzun, harikulade, sağlıcakla, sevgiyle, mutlulukla, huzurla, bollukla, bereketle, aşkla, ailenle yaşayacağın yılların olsun. İyi ki doğdun.
Benim yiğit Mert Ali abim. 41. yaşın kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. 41 kere maşallah diliyorum sana. Nihal Atsız'ın Bozkurtlar kitabında Kürşat ve 40 serisinden kaynaklanıyor biliyorsun bu 41 kere maşallah deyimi. Sen de bana göre günümüzün Kürşat'ısın. 41 kere maşallah. Uzun ömürler diliyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, bereketle ve aşkla. Tabii ki biz dostlarınla birlikte. Seni seviyoruz. İyi ki doğdun abi.
Ali Kayacan kardeşim, nice güzel yaşlar, nice güzel yıllar diliyorum. Doğum günü kutlu olsun. Sağlıklı, huzurlu, güzel bir ömür diliyorum. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ali Kayacan. Bugün benim de doğum günüm. İnşallah uzun seneler mutlu mesut, sağlıklı yaşayalım.
Doğum günü çocuğu. Yani bugün aslında birinci günü, doğduğun günün birinci günü ama dün ulaşamadık sana. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu olsun. Her şey gönlünce olsun. Canım Ali, öpüyorum seni.
Ali Kayacan, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yaşların olsun. Rabbim sana sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, aşk, para hepsini bu sene nasip etsin. İyi ki doğdun, iyi ki varsın doğum günü çocuğu.
Ali merhaba. Hayatımda ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Amatörce olabilir. <laughs> Kusura bakma. İlk kez video çekiyorum kendi kendime sanırım. Yeni yaşın kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Benim için çok kıymetli bir adamsın. Kardeşten ötesin.